Küre dünyamızın şekli aslında geoitmiş ya, hani kutuplardan basık, e, ekvatordan bol ama dünya fotoğraflarınızda o basık basıklık hiç görünmüyor. Acaba Photoshopçunuz mu bilmiyor yoksa başka bir açıklamanız var mı? Anladığım kadarıyla şunu sormak istiyor. Hani dünya geoit şeklinde, kutuplardan basık, ekvatordan geniş ya. Biz uzaydan dünyanın fotoğraflarını çektiğimiz zaman o basıklığı neden göremiyoruz diyor galiba. Şimdi evet, dünyamız kusursuz bir küre değil, geoit şeklinde. Kutuplardan biraz daha basık, ekvatordan da biraz daha şişkin. Ama bu öyle büyük bir fark değil. Dünyamızın ekvatordan çapı yaklaşık on iki bin yedi yüz elli altı kilometredir. Kutuplardan çapı ise on iki bin yedi yüz on üç kilometre. Yani ekvator ve kutuplar arasındaki fark yaklaşık kırk üç kilometre. Bunu yüzdeye vurduğumuz vakit karşımıza yüzde sıfır nokta üç ya da sıfır nokta dört gibi çok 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 ufak bir fark çıkıyor. Dünya gibi devasa bir kürenin ekvatoruyla kutuplar arasındaki bu mini minnacık farkı insan gözünün seçebilmesi imkansız. Yani eğer insanüstü bir görüş yeteneğiniz yoksa o zaman işler değişir.